Tabii kaputaş çok kadimden gelen bir kaputaş. Derme Mesih diye eskide Bizanslar döneminde tabir edilirdi. Ve o kaputaşta çıkan su Malatya Ovası'nın özellikle arazi sulamasında ve tarım ürünlerinin sulanmasında kullanılırdı. Ta ki 1946 yılına kadar. 1946 yılından sonra Kaputaş'taki su ilk defa Malatya'ya 12 litre verilmiştir. O zaman Malatya'da gelen, yani 1839'da Malatya'nın yeni yerleşim birimi olduğu ve 1946'ya kadar geldiğinde Malatya'nın suyu yok muydu gibi bir anlayışla karşımıza çıkarsanız, o dönemde Malatya'nın evleri konak tipi ve avlu tipi evler. Bu evlerin hepsinin avlusunda da sular var. Malatya yeraltı suları anlamında çok zengin bir şehirdir. Ta ki 1946'ya kadar o Kaputaş'ta çıkan su Battalgazi ve Orduzu bölgesinde sulama ve tarım arazileri ve tarım ürünleri için kullanılıyordu. Tabii daha sonraki süreçte bu tevzi noktasında 60'larda devamlı verildi ve daha sonra 1980'lerden sonra rahmetli Özal döneminde 8 belediyenin kurmuş olduğu bir birliktelikle birlikte Kaputaş'ta suya çıkan suyun Malatya'da 8 belediye ve Malatya'ya verilmesi kararlaştırıldı. Ve daha sonraki süreçte de Çat Barajı'nın yapılmasıyla birlikte eğer ileriki zamanlarda Malatya şehri çok büyür, ola ki mevcut su kaynaklarının yetersiz olduğu takdirde Çat Barajı'nda da su tahsisatının yapılması, yani bir amacı da içme suyu olarak kullanılması amacıyla yapılmıştır. Ama şu ana kadarki yapmış olduğumuz ölçümlerde, değerlendirmelerde mevcut kapıtaşın Malatya'ya yettiğini görüyoruz. Ayrıca da biz ikinci bir kapıtaş olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak şu anda Beylerderesi'nin bulunduğu yerde yaklaşık 1000 litreye yakın, ilerideki Melet ve Çaba grubuna dahil ettiğimiz zaman saniyede 2000 litreye tekamül edebilecek bir su kaynağını da orada ihdas etmiş olduk. Şu anda özellikle şehrin batısında ve sanayi bölgesi ve Altay Kışlası'nın bulunduğu yerde o suyu kullanıyoruz. Diğer müştemilatın da birine ona dahil ettiğimiz takdirde Malatya tek kapıtajlı bir su kaynağı değil, hem güneyinde hem de batısında bir su kaynağıyla Malatya halkına susuz bırakmama noktasında gerekli suyun verilmesi Çalışmalar devam ediyor. Mevcut kaputaşın korunması noktasında, çevre etkileşiminden etkilenmemesi noktasında ÇED raporları verilirken özellikle oradaki maden ocakları, taş ocakları ile ilgili orada da belediyemiz ve ilgili kurum ve kuruluşlar gerekli hassasiyeti gösteriyorlar. Şu andaki su kaynağımız da gayet berrak, gayet Malatya'ya yeterli şekilde direkt ozon şeklindeki klorlamayla da şebekelere veriliyor. İçilebilir efsattaki tek su Malatya şebekesinde akan içme suyudur.